Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Özgün Teknik İnşaat firma sahibi Hasan Özgün Üstündağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii seve seve. Özgün Üstündağ, 1984 İstanbul doğumluyum. Abant İzzet Baysal İşletme Fakültesi mezunuyum ama çalışma hayatımın getirdiği son noktada su yalıtım sektöründe Özgün Teknik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi işletme sahibi olarak bugün yapı su yalıtımı ve zemin kaplamaları üzerine faaliyet göstermekteyiz.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki işinizin hedefleri nelerdir acaba?
Bizim bu sektördeki işimizdeki en büyük hedefimiz su yalıtımının hak ettiği noktaya kadar getirilmesi. Biz bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Ama işte hani bu deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Dolayısıyla su yalıtımının bu coğrafyada çok önemli bir unsur olduğunu farkındayız. Bunu da hak ettiği değeri bulması için elimizden geldiğince gerek sahada olsun, gerek bilgi birikimi, tecrübemizi paylaşarak olsun, bunun bilinirliğini daha fazla arttırmak istiyoruz.
Evet, ülkemiz için hayati bir konu gerçekten.
Aynen öyle. Tabii, tabii, tabii. Çünkü
Yaşadığımız elim felaketten ötürü ülkemizin başı sağ olsun.
evet, maalesef.
Deprem ve su yalıtımını yan yana koyarsak nasıl yorumlarsınız?
Şimdi zaten asıl mevzu buradan geliyor biraz. Çünkü depremden bahsettiğimiz zaman insanlar geçmiş, zaten yakın geçmişe, uzak geçmişteki acı tecrübelere baktığımız zaman buradan hemen zaten bazı dersler çıkarılıyor. Ama genel olarak baktığımız zaman ana hatlarıyla beton, kolon, kiriş, demir donatı bunlardan bahsediliyor. Yalnız şöyle bir unsur var ki şimdi %70'i su olan bir dünyada yaşıyoruz. Bu %70'in de %95'i aslında tuzlu su.
Evet.
Bunlar yapılan araştırmaların verilerine göre bizim de bulduğumuz bilgiler.
Hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Su bazı noktada canlıya hayat verirken bazen de maddelerin ömrünü dolayısıyla yaşamını kısaltıyor.
Maalesef. Evet. Ve dayanıksız bir hale getirebiliyor.
Aynen öyle. Tabii kısaltıyor. Şimdi bu noktada baktığınız zaman korozyon ön plana çıkıyor. Aslında binadaki en büyük sıkıntılardan birisi az konuşulan, işte bizim bilinirliğini, farkındalığını daha üst mertebeye çıkartmak istediğimiz korozyon meydana çıkıyor. Korozyonu da çok kısa hani anlatırsak metal ve bileşenlerinin veya metalden üretilen diğer malzemelerin zamanla su ve Farklı nem olabilir, işte su buharı olabilir, bu gibi durumlarda oksitlenmesi veya paslanması diyebiliriz. Yine yapılan araştırmalarda geçmişteki işte acı tecrübelerden çıkan derslerin sonucunda şöyle bazı bilgiler çıkıyor. Mesela 12 milimlik bir demirin yaklaşık 15-20 yıl içerisinde 9,5 milimlere kadar indi. Bunun nedeninin korozyon, korozyona bağlı olarak paslanma ve ayrışmadan dolayı olduğu. Yani çok aslında basit bir örnek var. Yani bir yapıyı, bir binayı bir insan gibi düşünebilirsiniz. Nasıl bizim içimizde bir iskelet yapı varsa ve bir kas yapı varsa aslında bir binada da iskelet yapısı demir donatı ve kas yapısı da betonarmeden oluşuyor. Şimdi iskelet yapısı ne kadar? Tabii bunun içerisinde uygulama kısmı da ayrı bir nokta. Neyin nereye bağlandığı, nasıl bağlandığı, hangi kalınlıkta demirlerin kullanıldığı, bunlar işte statik yükleri karşılayacak hesaplara göre mi kullanıldığı ayrı bir nokta. Yalnız bunu korumak da ayrı bir nokta. Tabii zayıf bir iskelet ve zayıf bir kas yapısı maalesef yani bir insanda gözünüzün önüne ne getiriyorsa tabii bir binanın da servis ömrünü çok daha hızlı bir şekilde kısaltıyor.
Kesinlikle. Peki yeraltı sularının bir yapıya etkisi nedir?
Şimdi şöyle, yapıda betonarme ve demir donatı olarak aldığımız zaman, yani en ham haliyle diyelim, başlangıç haliyle biraz önce bahsettiğimiz gibi dünyanın %70'i su. Şimdi bu su sadece deniz okyanus olarak düşünmeyin. Bunun buharlaşarak bulutlar halinde yağmur olup ana karaya da düşmesi. Dolayısıyla üstündeki ve altındaki her şeyi ıslatmasıyla başlıyor aslında bütün olay. Bu noktada suyun temas ettiği betonarme olabilir. Bu ahşap da olabilir. Hiç fark etmez. Yani bir kulübeden dünyanın en büyük konut projesi veya en büyük yapısına kadar diyelim. Her noktada su temas ettiği yerde korozyon dediğimiz, biraz önce bahsettiğimiz korozyon dediğimiz unsuru başlatmaya başlıyor. Dolayısıyla bir binanın servis ömrü yaklaşık bugünkü şartlara baktığınız zaman, yoksa bu teknolojiden çok daha öncesinde yapılan işte eski yapılara baktığınızda bugün 150-200 yıllık belki daha fazla süredir yaşamını devam ettiren yapılar var. Ama bugünkü teknolojiyle işte sadece beton, demir teknolojisi değil. Bunu korumak da artık işin içine girdi. Çünkü toprağın altındaki alkali atakları, sülfat atakları veya işte klor atakları gibi unsurlar yapı ömrünü çok daha fazla hızlandırıyor. Tahmin ettiğimizden daha fazla hızlanıyor. Yapılan testlerden, deneylerden daha fazla hızlandırıp yapıyı yaşlandırabiliyor. Bu da işte günün sonuna geldiğimizde bize acı tecrübeler olarak veya acı dersler olarak geri dönüş yapıyor.
Maalesef.
Tabii bunun korunması
O yalıtım yani zamanında en iyi şekilde olsa daha dayanıklı olacak.
tabii.
Bu problemler
Tabii, tabii. Çünkü bir kere yaptığınız bir şey sonuçta bu yani.
tabii son derece önemli.
Evet.
Doğru ve uzun ömürlü bir su yalıtımını nasıl tanımlarsınız? Bir ilaveniz var mı?
Çok aslında basit. Üç ana başlıktan oluşuyor. Bu üç ana başlığı bir araya getirdiğimiz zaman zaten artık doğru yalıtıma ulaşmış oluyorsunuz. Birincisi, yalıtım her zaman bir yapıda pozitif yönde kalmalıdır. Pozitif yönde bahsettiğimiz şey de su veya su atakları ilk önce yalıtımı görmelidir. Betonarmeden önce, demir de onun içinde olduğunu düşünürseniz ilk önce yalıtımı görmelidir. Şimdi şöyle bir şey var. Yine söylüyorum yani dünyanın %70'inde olan bir su ve doğaya hükmetme çabası değil su yalıtımı. Su yalıtımı tamamen yön verme sanatı. Yani biz bunu asla kesemeyiz. Eğer bir yere bir yapı yapıyorsanız, o yapı çukurunda bir su varsa bunu kurutamazsınız. Bunu yine doğanın kendisi kurutabilirse kurutabilir. Başka türlü bunun önüne geçemezsiniz. Dolayısıyla bizim buna bir yön vermemiz lazım. Dolayısıyla ilk olarak suyun karşılaştığı şeyin bir yalıtım olması lazım. Yani yalıtımın pozitif yönde olup suyla buluşan ilk unsurun yalıtım olması lazım. İkincisi, bu yalıtımın yapıya, yapının betonarmesine sürekli ve tam olarak her alanda aderans göstermiş, yapışmış olması lazım. Yalıtım ile yapı arasında su gezinmelerinin olmaması lazım. Bu binanın temelinde aynı şekilde, perde, betonarme duvarlarında aynı şekilde ve çatısında, terasında aynı şekilde olacak durumdadır. Onun herhangi bir istisnası yok. Yani her yerde bunu bugünkü sistemlerde uygulayabiliyorsunuz. Üçüncüsü ise yalıtımın sürekliliğinin sağlanmasıdır. Yani bir yalıtım temel altından başlıyorsa çatıya kadar bunun sürekliliğinin sağlanıp binayı bir yalıtım kabuğunun içinde artık saklanmış olması gerekiyor ki hem zemin sularından hem yüzeysel sulardan veya yağmur gibi dış etkenlerden, kar gibi dış etkenlerden binayı korumamız, betonarmeyi korumamız gerekiyor. Bu üç unsuru yan yana getirdiğimiz takdirde zaten doğru yalıtıma ulaşmış oluyorsunuz.
Çok güzel. Peki yalıtım danışmanlığı hakkında neler söylemek istersiniz?
Bu işte bambaşka bir konu, apayrı bir konu. Belki günlerce konuşulacak bir konu ki Türkiye'de artık bunun aslında günlerce konuşulması gerekiyor yavaş yavaş. Çünkü Türkiye'de yavaş yavaş danışmanlık mantığı yerleşmeye başladı. Bugün baktığınız zaman statik olsun, cephe danışmanlığı olsun, inşaata yönelik danışmanlık kanalları devam ediyor zaten. Ama yalıtım danışmanlığı son birkaç senedir Türkiye'de özellikle bu işte deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Bizim tarafımızdan ön plana atılmasıyla yalıtım danışmanlığı biraz daha hızlanmaya başladı Türkiye'de. Şimdi yalıtım danışmanlığına baktığınız zaman yani ben yalıtım danışmanıyım diyecek bir insanın kimyager olması lazım. Aynı zamanda jeofizikçi olması lazım. Aynı zamanda inşaat mühendisi olması lazım. Bununla da yetmiyor. Ekonomist olması lazım.
Bunların yanına da teknik olarak bu branşların yanına da kendini geliştirdiği unsurları eklemiş olması lazım. Yani yarın öbür gün önünüze farklı bir dilde bir şartname veya bir çizim çıkabilir. Bunu okuyabilecek evrensel bir veya birkaç dile sahip olmanız lazım.
Bilgisi olacak tabii.
Sözelciler çok iyi, mesela işte Word kullanın, matematikler çok iyi, Excel kullanın, sizin ikisini de kullanmanız lazım.
Evet.
Şartname yazıyorsunuz, hesaplamalar yapıyorsunuz. Bunların sunumlarını yapıyorsunuz. Diğer sunum programlarını kullanmanız lazım. Ayrıca yalıtımın detaylarını çiziyorsunuz. Vektörel programları kullanmanız lazım. Yani dolayısıyla bunların hepsini de zaten bir branşta toplayıp hepsinden diploma alan birisi olsa zaten ömrünün geri kalanında danışmanlığa zaman kalmıyor yani.
Donanım sahibi olacaksınız.
Ben çevreme baktığım zaman da
İyi bir ekiple de olabilir belki.
iyi bir ekiple, zaten iyi bir ekiple ama siz ekibin öncüsü sizsiniz.
Tabii lider olarak.
Ekip olsa bile hepsine yine sizin sahip olmanız gerekiyor.
Evet.
Bu tecrübe, bilgi birikimi edinimlerle zaten kazanılıyor. Ben çevreme baktığım zaman bütün bunlara sahip çok fazla insan var diyemeyeceğim maalesef. Ama içine kendimi de katabileceğim, tabii ki de bu konuda bunları edinmiş insanlar var. Ve bu insanlar zaten kendilerini gösteriyor. Ben ümit ediyorum ki yalıtım danışmanlığı bu ülkede bu bahsettiğimiz insanlarla birlikte çoğalarak, büyüyerek hak ettiği yere gelecek. Yalıtımı da zaten biz bu şekilde hak ettiği noktaya getireceğiz yani.
İnşallah. Siz de bu özelliklerinizle farklılık yaratıyorsunuz, konuya dikkat çekiyorsunuz.
Evet.
En etkilendiğiniz projeniz hangisiydi acaba?
Biz Muğla'da bir proje gerçekleştirdik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müşavir kanalları aracılığıyla şartnamelerini oluşturduğumuz, biraz önce bahsettiğim işte bütün işlemlerini gerçekleştirdiğimiz, bütün hazırlıklarını, çalışmalarını yaptığımız, işte çizimlerini yaptığımız, şartnameleri, ürün seçimleri, sistem analizleri, maliyetlerine kadar çalıştığımız bir okul paketi olarak yeni yapılacak okulların paketleri çıktı ve burada çıkan okullardan Muğla'da çıkan bir okulun müteahhiti bize ulaştı. Kendileri yani müşavir ve diğer tarafta, idare tarafında çalışırken müteahhit tarafında da sahada tanışma şansımız oldu ve çalışma şansımız oldu. Biz orada yani bir köy okulu diyebilirim. Aslında böyle şehir merkezinde olmayan bir okul. Yalnız gerçekten toprağa 50 santim kazdığınızda bir su çıkan bir okul, tarım arazisi, denize yakınlığı vardı.
Çok fena.
Şimdi orada eski okulun yanında biz yeni okulu yapıyoruz ve çocuklar oradan hani kendi okulları nasıl yapılıyor, işte nasıl bir okul olacak merakla buna bakıyorlar. Biz orada o çocuklara aslında yani oradaki o geleceğe Şu an şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki metropollerde bile sayılı olabilecek kalitede bir yalıtım yaparak onların okullarını inşa ettik. Ve ben her seferinde düşünüyorum. Acaba bu okul kaç kişiyi mezun edecek, kaç çocuğu mezun edecek? Sayısı ne? Ne kadar, yani buradaki bahsettiğim şey bu okulun ömrü ne kadar uzun olacak ve yani bu kadar iyi bir yalıtımla ne kadar uzun olacak ve kaç çocuk mezun olacak buradan acaba? Yani o kadar böyle hani hepsi orada merakla baktılar ki ama biz onlara çok güzel bir hediye ettik.
Ne güzel.
Çok güzel bir hediye ettik orada yani.
Şahane.
Çok kıymetli bir yapı hediye ettik. Türkiye'nin birçok yerinde olmayan bir yapıda eğitimlerini sürdürüyorlar tabii.
Örnek olacak.
Evet.
Çok tebrikler. Daha nice güzel projeler.
Evet. İnşallah dağılacak bu, daha fazla olacak.
Ülkemize büyük hizmet bu.
Evet.
Son derece önemli. Hepsi öyle olsaydı bu elim facia sonucunda bu acılar yaşanmayacaktı.
Maalesef. İşte ama dediğimiz gibi acılardan, yaşanmışlıklardan ders alarak daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyoruz hep birlikte.
Kesinlikle. Önceliğimiz bu olmalı.
Tabii.
Yani para kazanmak değil.
Tabii.
Veyahut da maalesef orada oturanlar da işte ben daha fazla metrekareye sahip olan bir evde oturmak istiyorum. Ama şimdi metrekare artınca diğer konularda maalesef ki kısıntı yapılıyor. O da felaketle sonuçlanıyor.
Tabii biraz da bu bizimle de alakalı. Görsele çok önem veriyoruz ama yalıtımı hiçbir zaman görmüyoruz.
Maalesef.
Çünkü üzerinde hep bir kaplama, hep bir toprak vesaire bir şey oluyor veya binanın altında kalıyor.
Çok önemli. Çok önemli.
Ama hayati önemi var.
Hayati önemi var.
Yani bir armatürü veya bir seramiği tekrar yaptırabilirsiniz.
Son derece. Tabii.
2 yıl sonra veya yaptırdığınız ertesi gün canınız isterse ben bunu beğenmiyorum deyip değiştirebilirsiniz.
Tabii.
Ama yalıtımı bu şekilde değiştiremezsiniz.
Son derece önemli.
Bir kere yapılan bir şey tabii.
Tabii, kesinlikle. Sizce başarı nedir?
Ya ben başarıyı şöyle değerlendiriyorum. Kendinize bir hedef koyup ve bu hedefe ulaşmak için bir azim gösterip bu hedefe ulaşabiliyorsanız bu bir başarıdır. Ama hedef olmayı başarıp size ulaşılıyorsa bu da bir başarıdır.
Kesinlikle.
Bugün çünkü baktığınız zaman evet ben örnek veriyorum. Kendimden bir örnek vereyim. Hiç aklımda olmayan bir sektöre satış kanalı vesilesiyle girdik. Yapı kimyasalları firmalarında, farklı firmalarda saha satış görevlerinde bulunduk ve girdik. Yalnız koyduğum hedef benim her zaman kendi mesleğim üzerine. Bu yani edindiğim mesleği, evet benim mesleğim bu ya dediğim mesleği üste doğru çıkarmaktı. Üst sınıflara doğru çıkarmaktı. Ve ben mesleğim bu olduğunu karar verdikten sonra dedim ki kendi işimi yapacağım dediğimde kendi işimi yaptım ve çok zor zamanlarda yaptık. Hep bu kriz ortamlarında yaptık. Her değişimimizde yerimizi değiştirdik, başka bir krizle karşılaştık. Farklı kanallara doğru açılmaya başladık. Yine farklı krizler var ama o hedefe doğru azimle gittik ve ben başardığımı düşünüyorum. Benim işte asıl başarım da şu anda bizi arayıp Bize ulaşıp ve biz farklı insanların arasından, rakiplerin arasından ön plana çıktığımız zaman diyorum ki asıl başarı bu işi kurmak ya da yapmak değil. Asıl başarı onu yaptıktan sonra orada ön plana çıkmak.
Tabii, referans vermeleri, sizi tavsiye etmeleri.
Aynen öyle. Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Çünkü çok iyi bir iş çıkarıyorsunuz ortaya.
Evet. Mesela son çalıştığım firma bir Amerikan menşeli bir firmaydı ve yapı yalıtım örtüleri konusunda, özellikle bu toprak altındaki yalıtım örtüleri konusunda da iyi bir firmaydı. Yalnız sistem, ürün ve bunların maliyetleri yüksek bir firmaydı. Dolayısıyla çünkü ürün de çok farklı bir ürün, alışılagelmedik bir ürün. Ve dolayısıyla genelde yüksek metrajlı ve yüksek maliyeti açıkçası bütçesi olan projelerde yer alan firma. Ben bu firmaya girdiğimde orta segmente hitap etmek istedim. Yani firma mantığı aynı şekilde yalıtımın sadece en iyi veya işte çok parası olan için değil, orta segmente aşağı doğru en iyi yalıtımı sunmak için biz yavaş yavaş alt kademelere doğru inmeye başladık. Orta segment projeleri inmeye başladık. Ve ben o firmada çalışırken orta segmentte birçok iş yaptım. Yani tabii gönül istedi ki benden sonraki mühendis arkadaşlar da bunu devam ettirebilsin. Ama tabii herkesin bir başarısı farklı. Onlar da kendilerince farklı başarıya sahip ama orta segment çok önemliydi. Mesela o bir başarıydı. Yani üst segmentte zaten talep edilen bir şeydi ama orta segmentte sizin kabul gördüğünüz bir şeydi.
Onlara da çok önemli.
Tabii, tabii.
Çünkü onlar için büyük bir ayrıcalık. Orta segment.
Tabii, çok büyük ayrıcalık tabii.
O kadar büyük bütçeleri yok.
Aynen öyle, tabii.
Öncelik vermeleri çok değerli.
Evet.
Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Özgün Teknik İnşaat firma sahibi Hasan Özgün Üstündağ'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.